H M A Gaming kanalından herkese selamlar. Squadbusters şampiyon tanıtım serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz elmasla altınla işi olmayan madenci şampiyonumuz. Zamanında elmas ve altınla çok uğraşan madencimiz paranın kendisini bozduğunu fark edince tövbe edip o günden belli kendini savaşa adayıp tüneller kazmaya başlamıştır.
Para beni bozdu. Vallahi bozdu. Hiç yakışıyor mu bana böyle laflar?
Madenci karakterimizin temel özelliklerini inceleyerek başlayalım. yüz otuz hasar ve iki bin dört yüz can değeri olan şampiyonumuz füzyonlandığında iki yüz altmış hasar ve yedi bin iki yüz can değerine ulaşıyor. Şimdi antrenman modunda da yeteneklerini detaylı bir şekilde inceleyelim. Antrenman modumuza girdik. Burada şampiyonumuzun yeteneklerinden hızlıca bahsedelim. Bebek formunda turbo kullandığımızda yerin altına giriyor gördüğünüz gibi. Bıraktığımız zaman da ufaktan bir alan saldırısı ve zıplatma yapıyor. Yerin altında da hasar yemiyoruz. Tekrar yeri gösteriyorum. Yerin altına giriyoruz. Bıraktığımız zaman turboyu veyahut da turbo bittiği zaman da olabilir bu. Ee, yerin yüzeyin üstüne çıkıyoruz. Hafiften bir havaya zıplatıyoruz. Sersemletme atıyoruz. Ve ardından da bir patlama saldırısı oluyor. Patlama saldırısı tabii klasik yeteneği. Onu da bahsedeyim. Klasik formunda yerin altından çıkınca ufaktan bir patlama saldırısı oluyor. Gayet güzel, ben beğendim. Süper formunda ki şu an süper form olmadığı için size tam göstermiyorum. Yerin altına indiğinde şampiyonumuz can yenilemeye başlıyor. Çok yüksek bir can miktarı değil. Ben bunların değerini birazdan tablo ile size göstermeye çalışacağım. Hemen şurada büyük bir canavara da gireyim. Bakalım güçlü mü değil mi? Sadece tavuğun da bir hasarı yok. Madencinin hasarını görmek istiyorum bu şekilde. Yani tavuğu da botun bitmesin diye aldım bu arada. Madenciyi füzyonlamak istiyordum ama maalesef ki antrenman modunda madenci vermediği için bir türlü füzyonlayamadım. Sürekli bak yerin altına giriyorum. Hasar yememek için tekrar geri çıkıp tekrar geri stunlıyorum. Ee, havaya zıplatıyoruz. Gayet güzel. Ben yani ben beğendim. Madenci farklı bir e, soluk katmış oyuna. Değişiklik olmuş. Ben çok sevdim bu arada madenciyi. Ultra formundan bahsetmedim. Ultra formu da şampiyonun patlama saldırısını daha da güçlendiriyor. Şampiyonumuzun yetenek problemini oluşturduğumuz tabloda inceleyip çözelim.
Evladım sen kalk bu soruyu çöz. Ben ailene erzak yardımı bile yapacağım. Gel.
Buradaki tablomuzda bebek formu ve klasik formu arasındaki farkı görüyoruz. Bebek formu için gereken zaman, yani turboya bastıktan sonra sıfır nokta kırk beş saniyede yerin altına giriyormuşuz. Bebek formunda bu şekilde. Klasik formunda ise bir nokta iki saniye beklememiz gerekiyor. Bebek formunun hasarı doksan altı, klasik formunun hasarı yüz yirmi.
Bebek formunun o hasarının yarıçapı bir nokta bir iken klasik formuna döndüğümüzde bir nokta üçe yükseliyor. Füzyon hasar zaten normal hasarın iki katı, onu artık ezberledik. Güncellemede artık hepsi böyle oldu. Füzyonun hasarı yüz doksan iki iki katına çıkıyor. Aynı şekilde klasiğin de füzyonlu hasarı iki katına çıkıp iki yüz kırka yükseliyor. Füzyonlu olduğu zaman yarıçapı iki katına çıkmıyor. Bunu dikkat etmemiz lazım. Füzyonu da bebeğin yarıçapı bir nokta üç iken klasiğin yarıçapı bir nokta beşe yükseliyor.
Evladım ne yapıyorsun lan sen? Tüm tuşlara basıp bölüm mü geçmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Ulan oğlum sana diyorum bildiğin ne kadar formül varsa hepsini yazdın tahtaya.
Gelelim süper yeteneğine. Süper yeteneğin yerin altına girdiğimiz zaman can yeniliyor demiştik. Ama ne kadar can yeniliyor? Can yenilemesi saniye başına iki yüz elli H P. Yani saniye başına iki yüz elli can yenilemesi var. Bu da şampiyonumuzun yaklaşık yüzde on canı gibi bir şey oluyor. Yani on saniye sonra canımız tekrar geri fullenir. Füzyonlu madencide ise saniye başına altı yüz yirmi beş iyileşmeye yükseliyor. Yani iki yüz elliden altı yüz yirmi beşe dönüyor. Süper yeteneği de bu şekilde. Ultra yeteneği hasarını yüzde elli arttırıyor. Sersemletme süresini de üç katına çıkartıyor. Yani füzyonlu madencinin, e, klasik yeteneğinde o patlama hasarı iki yüz kırktı. Ultra yeteneğine döndüğünde yüzde elli artıyor ve üç yüz altmış patlama hasarı oluyor ve bu alan hasarı, yani buna dikkat çekmek istiyorum. Alan hasarı üç yüz altmış, bu gayet yüksek bir rakam. Özellikle bu toplu canavar kesme lav dünyası, çünkü canavarlar bayağı bir kalabalık, iç içe duruyorlar. Burada madenci aşırı derecede işe yarar. Gerçi e, lav dünyasında sadece e, madenci de değil, okçu kraliçe de aynı şekilde alan hasarı veriyor. Yani bu Supercell'in özellikle bu son güncellemede alan hasarına yöneldiğini görüyoruz. Biraz daha alan hasarı üzerinde gitmeye çalışıyor. Şimdi bu oyunumuza geçelim. Oyunda madenci ile hangi karakterler uyumlu onları da göstermek istiyorum. Ekibimizde madenci var, domuz binici var, barbar var, barbar kral var. Gayet güzel bir ortam. Şimdi zaten madenciyi domuz biniciyle kullanmak lazım. Duel alanı geldi bu arada. Pinyata da geldi. Gayet güzel. Ee, bunun sebebi şu: madenci çok hızlı e, turbo tükettiği için turboyu uzun süre kullanmamız için domuz binici şart. Yani ikisi bildiğin kardeş gibi oldu artık. Da hızlı bir şekilde de barbar aldım. En son barbar kral almaya niyetim var. Buradan bir tane değiştirdim ama yine Colt geldi. Mecburen şuradan Colt'u alıyorum. Hızlı bir şekilde barbarı füzyonlamaya çalışacağım. Ve inattan barbar gelmiyor. Olsun, Colt'u aldık. En azından Colt iki oldu. Bir altınım eksik. Hemen şunu da kesiyorum. Bir altınımı da aldım. Sandığımızı açıyoruz. İlk Colt'u füzyonladık. Hemen şu ortaya girmeye çalışıyorum.
Şuraya topumuzu atalım. İlk madencimi de aldım. Evet. Hatta şöyle bir geleyim. Birazdan bir gireyim yerin altına. Girdim. Evet. Pinyatayı patlattım. Evet. Patlama hasarını gördünüz. Ben sevdim. Yani siz sevdiniz mi bilmiyorum ama kullanan var mı? Ee, gayet de hoşuma gitti. Beğendiğim şampiyonlardan bir tanesi. Büyük ihtimal bundan sonra da sürekli alırım. Bir daha madenci geldi. Gayet güzel madenciyi de ikiledik. Madenci füzyonlamaya da az kaldı. Hızlı bir şekilde canavarlarımı kesip e, bir an önce kasılıp savaşmaya başlamam lazım. Hemen şu kenarda alayım tahtanın üzerine. Tahtayı da kıralım, bu tarafa geçmesin. Erken seviyede savaşmak istemiyorum. Çünkü erken seviyede savaş geriye düşürür. Yani bunu yapmayın abi. Adam çok eziktir, bottur. Bak adam geldi örnek. Ben şu an pek savaşmak istemiyorum. Çünkü oyun başında illa zorla savaştıracaksınız kardeşim. İlla zorla savaştıracaksınız. Gidin lan benim yerimden. Neyse ben hızlı bir şekilde şuradan açayım, devam edeyim. Bir tane bir aldım kardeşim, bir dur, savaşmak istemiyorum. Şu tek elle atalım, kaçalım. B'yi de şuradan hemen arasında alıyoruz. Şu an güçlenmem yavaş yavaş. Sıram dokuz. Tabii bu değişecek. Yani bu sıra bu şekilde kalmaz. Hızlı bir şekilde şurada altınlarımı da alıyorum. Ee, madenciyi aldım. Aslında barbar kralı almam lazım ama <laughs> küçük de bir hasar verdim o arkadaşa. Buradan sıhhiyeciyi alıyorum. Canım eksilmesin. Canım genellikle full olmak istiyorum. Sıhhiyeci ben bu arada seviyorum yani. Oyun içerisindeki eksilen canımı gayet güzel dolduruyor. Yani sıhhiyeci ben genellikle tavsiye ediyorum. Kullanmanızda fayda var. Özellikle yakın şampiyonlarda çok işe yarıyor. Ee, buradan da bir domuz binici alıyorum. Hızlı bir şekilde şuraları da kesiyorum. Sıhhiyeci de bir yandan canımı dolduruyor. Şu an merkeze de girmek istemiyorum. Adam buraya büyü atmış. Şu arkadaşa ufak bir hasar testi yapalım. Gel bakalım sen. Gel bakalım bir zıpla. Kardeşim sen budur. Sen bomba atma. Ben ona bomba atarım zaten. Bayağı da güzel hasarı var. Yani o adam büyük ihtimal kaçamayacak. Gel bakalım. Bir adamını daha aldım. Son iki adamı kaldı. Bu arada sıram yedi. Gel bakalım kardeş. Bir daha alalım seni. Evet, tertemiz. İlk killimizi aldık ve ikinci sıraya yükseldim direkt. Demek ki takımlar bayağı birbirine yakınmış. Buradan okçu kraliçemizi de alalım. Çünkü takımımızda bir tane de Colt var. Onun saldırı hızını da yükselsin. Şu an bir barbar kralım eksik. Bir domuz binicim eksik. Domuz biniciyi de ikiledim. En azından savaşta bir tane domuz binicim ölürse yedek domuz binicim var. Buradan mecburen tavuk alıyorum. Şu arkadaşı bir daha alıyorum. Hasar testi yapalım. Oo, çok güzel hasarım var. Çok güzel hasarım var. Adam perişan oldu. Gel kardeş bir daha zıplatalım. Çok güzel hasarım var.
Son dokuz saniye birinciliğe yükseldim. Gel kardeş. Sen mecbur bana dalacaksın zaten. Oyun bitiyor çünkü dalmazsan. Şuradan bir barbar kral alalım son defa. Ve adamı son saniyeyi kesiyoruz. Gayet güzel bir oyun oldu. Ben gerçekten madenciyi beğendim. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Madenciyi kullanan ve hoşuna giden varsa veyahut da beğenmeyen de varsa yorumları bunları bildirebilir. Video beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I'm gonna roll with you till the day I die.